Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir mercimek çorbası yapacağım. Lokanta usulü mü dersiniz, ev usulü mü dersiniz, ne derseniz deyin ama mükemmel bir çorba. Yanında da bizim Antalya'nın kuru börülcesi, çoğu yerde de var tabii, doğuda yokmuş ama Akdeniz bölgesi, İzmir tarafları, onlarda varmış herhalde. Onun bir de size yemeğini yapacağım. Allah nasip kısmet ederse mutfağıma ve evime hoş geldiniz. Şimdi başlıyoruz. Mercimek çorbası için ben yıkamadım özellikle bir su bardağı mercimek, yarım çay bardağı da pirincimiz var. Evet arkadaşlarım, bir bardak e, mercimek su bardağı, yarım bardak çay bardağı pirincimi yıkadım. Nişastasını aldım güzelce. Bunun üstüne şimdi hep ben göz kararı yapıyorum dedim ama ölçeceğim sizin için. Şöyle bir su bardağı oldu. iki, üç, şöyle dört, şöyle de beş. Yani bir litre su koydum. Ona göre ayarlarız ilerleyen saatlerde. Şimdi bunun içine bir tane kuru soğan. Kabuklarını ben soydum. Şöyle rastgele doğruyoruz. Hani ikiye, üçe, dörde, beşe nasıl isterseniz bölün. Bütün bile koyabilirsiniz. Sıkıntı değil. Bir diş sarımsak koydum. ikiye böldüm. Bir tane havuç. Ben az yapıyorum arkadaşlar biliyorsunuz. Siz çoğaltabilirsiniz. Onları da şöyle halka halka doğradık. Bir tane de elimizde patates var. Şöyle patatesleri de doğradık. Bunun üstüne de tuzumuzu atacağız. Evet arkadaşlar, bir kilo su koyduk. beş su bardağı, bir patates, bir soğan, bir havuç. Onların içine bir tatlı kaşığı tuzumuzu attık. Bunu şimdi kaynamaya bırakıyoruz. Öteki tarife geçeceğim. Arkadaşlarım gördüğünüz üzere bu kuru börülce bizim Antalya'mızın meşhuru. Biz yemeğini de çok severiz. Şöyle ben az yapıyorum yine. Bir, bir buçuk su bardağı börülcemizi koyduk. Hemen onu da yıkayıp geldim. Arkadaşlar börülcemi yıkadım. Bir buçuk su bardağı. Onu ben şimdi zemininde yapacağım. Göstereceğim tek tek. Bunu haşlayacağız. Ama nasıl haşlayacağız biliyor musunuz? Ben göstereceğim. Kaynayacak, kapatacağız. Çünkü bunda siyah bir su çıkar. O su lezzetli olmuyor. Hani şey olarak düşünmeyin. Vitamini vitamin ama yemekte çok güzel bir görüntü olmuyor. Onun için bir tık kaynatıp dökmemiz lazım ki yemeğimiz güzel olsun. Hemen onu da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, bir tıkım kaynadı. Hemen altını söndürdüm. Bunu hemen süzüyoruz suyunu. Arkadaşlar börülcenin yağsını koyacağız şimdi. Zeytinyağı koyuyoruz. Bir, bir buçuk kaşık.
Yemek kaşığıyla, benim çünkü bu küçük, çok küçük yemek kaşığı. Bir buçuk kaşık da normal sıvı yağ koyduk. Çünkü çok ağır gelebiliyor bazen yemeklerde. Bir tane içine soğan küçük küçük doğruyoruz. Kuru soğanımızı. Ne kadar küçük doğrayabilirsek o kadar güzel olur. İsterseniz robottan da geçirebilirsiniz. O zaman da suyu çıkıyor. Acı suyu, ben ona da çok taraftar değilim yani. İnşallah. Arkadaşlarım, beni seyredip üye olmayan arkadaşlarımız var. Lütfen üyeliklerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi tuşuna basmayı unutmayın. Çünkü ben nasıl olduğumu oradan görüyorum. Hani yorumlarınız, Allah razı olsun, çok güzel yorumlar geliyor da. Daha da büyümemiz için abone olmanız ve beğenileriniz lazım. Hani bu yolda nasıl gidiyoruz? Güzel gidiyoruz mu? Nasıl beğenilerinizi? Tabii ki oradan ben göreceğim. Lütfen abone olmayanlar abonelerini gerçekleştirsin. Onlar için, herkes için çok teşekkür ediyorum. Şöyle soğanlarımızı doğradık. Ocağımızın altı açık çünkü tenceremiz ısınması lazım. Güzelce doğradık. Evet. Şimdi şöyle kavuruyoruz. Altı kısık ocağımızın. Har har hara gerek yok. Şimdi bunun içine bir yemek kaşığı normal domates salçası. Yarım kaşık biber salçası. Fazla olmasın biberiniz. Şöyle. Biberi fazla koymuyoruz arkadaşlar. Bir de kırmızı toz biberim var. Yarım kaşık. Onu da koyduk. Bunları güzelce özleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle. Börülcemiz bir tarafta haşlanırken bunu da özleştirelim. Çünkü bunun özleşmesi de güzel olmaz. Yemek ne kadar özleşirse kısık ateşte o kadar lezzetli olur. Bunu hep tekrarlıyorum ama yeni seyretmek isteyenler oluyor. Onlara için tekrar yapmak zorundayım. Güzelce böyle özleşiyor bu. Bunun içine ben üç bardak su koyacağım. Biraz daha özleştirelim. Arkadaşlar sosumuz da yaklaşık on beş yirmi dakikadır böyle kaynadı. Börülcelemin hemen siyah suyunu süzdüm. Çünkü süzmezsek olmaz. Hemen kaynıyor, kapatıyoruz. Şöyle bakın, siyah bir suyu çıkıyor. O güzel olmuyor yemeklerde. Hani vitamin ol-, olması şey değil. Şöyle görüyorsunuz, bir görüntü elde ettik.
Bu biraz daha kaynasın, suyuna göre biraz kaynar suyumuz hazırda olsun. Kettle'da su ekleyebiliriz. Mercimek çorbamız da burada oluyor gördüğünüz üzere. Kaynıyor. Evet arkadaşlar, börülcelerimi koyduktan sonra bir on beş dakika kaynattım. Bunun suyu az gelecek. Ben buna iki su bardağı daha su ekliyorum. Şöyle bir kaynamış su ekliyoruz ama çünkü börülcelerim sıcak ya. Artık bundan sonra kaynamış su ekledik. Artık bu, bu bence birebir yeterli gelecek. Ve tuzunu atıyoruz arkadaşlar. Şöyle yarım tatlı kaşığı tuzunu attık. Onu ağzınıza göre ayarlayın. Şöyle bundan sonra bu güzelce kısık ocakta ben öteki ocağımı alıyorum. Özdeşe özdeşe pişsin istiyorum. Çünkü özleşmesi lazım onun. Şimdi arkadaşlar bakın. Mercimek çorbam kaynıyor. Bunun üstünde köpükler çıkıyor. Onu almamız lazım, köpüklerini. Şöyle. Güzelce alalım şunların köpüklerini. Arkadaşlar bir kilo su koymuştum ben buna. Bakın yetersiz geldi. Buna da şimdi sıcak su ekliyorum. Çünkü kaynadığı için iki su bardağı daha ekleyeceğim. Hep ben göz kararı yaptığımı söylemiştim. Onun için size ölçü veriyorum. Şöyle kaynamaya devam ediyor. Bu da özleşsin ikisi de. Daha işlerimiz bitmedi bunlarla. Geliyoruz. Evet arkadaşlarım, şimdi size bir püf noktası. Bir kaşık un koyduk tavamıza. Bunu kavuracağız. Normal düz un. Burada da görüyorsunuz mercimeğimiz, çorbamız güzelce kaynıyor. Oldu. Bayağı yarım saate falan oldu. Sapsarı görüyorsunuz. Börülcem de burada kaynıyor. Onu da göstereyim tekrar. Şöyle. Bakın. İnanın çok lezzetli oluyor. Şimdi bu unu kavuruyoruz. Kavurup gelelim. Evet arkadaşlarım, hemen pembeye dönecek. Kızarmayacak. Hani unun azıcık kokusunu almış olacağız. Şöyle pembeye dönecek unumuz. Hiç bırakmadan karıştırıyoruz her yere eşit olsun diyerekten. Bunun altını da kapattım. Şimdi kaynayan çorbamın içine ben bunu bırakıyorum arkadaşlar. Mercimek çorbasının içine bir kaşık unu kavurduk ve bıraktık. Şöyle bunu bir karıştırdık güzelcik. Arkadaşlarım bakın. Ben şimdi ölçüyü veriyorum ama sizin her marka mercimekin her şeysi değişik olur. Ben bunun altını kapattım. Şimdi bunu rondodan geçireceğiz arkadaşlar. Blender'dan yani. Şöyle aldım sıcak sıcak. Şöyle bunu ben çırpıp geleyim.
Evet arkadaşlarımız, şöyle bir çorbayı yaptık. Blender'dan geçirdim unu koyduktan sonra. Şimdi bunu süzeceğiz arkadaşlar. Şöyle mercimek çorbasını süzmeden olmaz. Arkadaşlar İlla ki süzülecek bu. Şöyle hemen size gösteriyorum. Zaten robottan geçirdiğimiz için rondodan inanın ki hiçbir şey kalmayacak ama süzme mercimek çorbası dedikleri bu. Süzmeden olmaz. Un öyle güzel bir lezzet veriyor ki gerçekten inanamazsınız hani. Çok güzel oluyor. Şöyle gördüğünüz üzere. Mercimek çorbası arkadaşlar sarı olur. Kırmızı falan olmaz. Salça malça girmez. Hani bazen onları ben görüyorum, eleştiriyorlar. Mercimek çorbası böyle sapsarı güzel olur. Mercimek çok önemli. Bakın şöyle bir kıvam elde ettik. Siz mercimeğinizin e, şeyine göre ayarlayın. Ölçünüzü su ekleyebilirsiniz. Bizim kıvamımız bu. Bakın çok güzel oldu. İnanın lezzeti de o kadar birebir güzeldir yani. Şimdi bunun yanına ben üstüne o kaynayasıya kadar tereyağı yakıyorum. İster sadece tereyağı yapın, isterseniz ben size göstereceğim şimdi. Biz acı seviyoruz biliyorsunuz. Üstüne bir tatlı kaşığı pul biberle yarım tatlı kaşığı nane koyuyorum. Bu arzuya kalmış arkadaşlarım. İlla ki koyacak diye bir şey yok. Siz sadece tereyağı da yakabilirsiniz. Onu da bırakabilirsiniz. Ben üstüne koymuyorum. Servis tabağıma koyacağım. Börülcelerimi de gördüğünüz üzere. Bunun piştiğini nasıl anlayacaksınız? Ortaları çatlayacak. Bir ağzınıza bir tane atın. Yumuşadıysa olmuştur demektir. Benimki oldu. Onu da ben şimdi servis yapacağım size. Şimdi geliyor servisimize. Şöyle çorbamız da kaynasın. Zaten hemen kaynayacaktır. Ben size blender ses çıkmasın diye hemen yaptım da geldi. Şöyle güzelcik yansın yağımız. Çorbamız da kaynasın. Evet arkadaşlarım, çok güzel kaynattık, özleştirdik. Görüyorsunuz kaynıyor. Gerçekten kaynamazsa olmaz. Sonra unsu unsu kokar. Bunu hemen kapattım ben. Yağımız da orada kaynıyor. Şimdi bunu servis tabağına alıyorum ben. Tabii içinizde yapan çok güzel hanımlar vardır. Herkes çok güzel yapar inanın. Ama benim yaptığım mercimek çorbası bu. Şöyle bunu da altını kapatayım.
Şöyle gezdiriyoruz. Yine dediğim gibi hanımlar, ben ölçü verdim ama sizin mercimeğinizin e, şeyi ne değişir. Bazı mercimekler özsüz oluyor, bazıları özlü oluyor. Bunun yanına muhakkak ne yapıyoruz? Limon koyuyoruz ve karabiber atıyoruz üstüne. Bunlar arzuya kalmışlar. İnanın. Şöyle enfes bir çorba. Şimdi gelelim börülcemize. Börülcemizi de kapattık. Şöyle görüyorsunuz, kırmızı sulu salçalı bir kuru börülce yemeğimiz oldu. Arkadaşlar bunun yanına ben bulgur pilavı yapacağım ama ben tarif verdiğim için size onu göstermedim. Bulgur pilavı ve turşu çok mükemmel oluyor. Şöyle bunu da gösterelim. Şöyle güzel bir yemeğimiz oldu. Arkadaşlar bize, biz Antalyalıyız biliyorsunuz. Antalyalılar, benim eşim de Kumlucalı. Antalya'nın turuncu bol biliyorsunuz. Benim eşim buna turunç sıkıyor. Ben limon sıkarım, o turunç sıkıyor. Yani onda bir aroması var. İnanın çok güzel oluyor. Öyle seviyor, öyle yiyor. Yanında da turşumu da çıkaracağım. Allah nasip ederse yiyeceğiz. Evet arkadaşlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yeni tariflerde görüşmek üzere.